Bugünkü videomuzda e, Türkiye Cumhuriyeti İnkılap Tarihi ve Atatürkçülük dersine ait bakanlığımızın yayınlamış olduğu sorular çözümlerini yapmaya çalışacağız. İsterseniz hemen başlayalım. Evet, e, birinci sorumuz arkadaşlar, verilen bilgiye dayanarak Osmanlı Devleti ile ilgili aşağıdaki hangisine ulaşılamaz diyor arkadaşlar. Dikkat edin, ulaşılamaz. Fransız İhtilali ve Sanayi İnkılabı sonrasında Avrupa devletleri gücünü artırırken Osmanlı Devleti ise her alanda güç kaybına uğramıştır. Birçok savaşın kaybedilmesinin yanında milliyetçilik akımının da etkisiyle topraklar daralırken ham madde ve pazar yarışına dahil olamayan Osmanlı ekonomik anlamda da sarsılmıştır. Bu gelişmeler sonrasında devleti eski gücüne kavuşturmak isteyen dönemin aydınlarının çeşitli fikir akımları ortaya atması, meşrutiyetin ve kanun esasının ilan edilmesi Osmanlı Devleti'nin sorununa çözüm olmamıştır diyor. Evet, bakalım A şıkkında devlet yönetiminde değişiklikler yaşanmıştır. Evet arkadaşlar, bakın burada e, Osmanlı ne demiş? Devlet yönetiminde diyor. Yani sonra bakın fikir akımları ve meşrutiyetin kanunun esasının ilan edilmesi, e, devletin yönetimiyle alakalı çeşitli değişiklikler, buna ulaşabiliyoruz. Dönemin aydınları ülke sorunuyla ilgilenmiştir. B şıkkına bakıyoruz. Evet, burada da arkadaşlar dönemin aydınları çeşitli fikir akımı ortaya atması, bu da ilgili ulaşılabiliyor. Milliyetçilik akımı devleti olumlu etkilemiştir. Arkadaşlar dikkat ederseniz burada olumlu yazmış. Ama burada ne diyor? Birçok savaşın kaybedilmesinin yanında milliyetçilik akımında etkisi topraklar daralırken, yani milliyetçilik akımı toprak kaybına neden olmuş arkadaşlar. Burada olumsuz bir etki var. Yani dolayısıyla doğru cevap C arkadaşlar. İsterseniz D'ye de okuyayım. Devletin sınırlarında değişiklik olmuştur. Evet, bakın burada da yine e, topraklar daralırken diyor arkadaşlar. Evet. Evet. Buradaki şıkkımız C arkadaşlar. İkinci soruya bakalım. Yine Fransız İhtilali ile alakalı. Yukarıda verilenlerin açıklamaya göre arkadaşlar Fransız İhtilali ile ilgili aşağıdaki hangisine ulaşılamaz? Fransız İhtilali tüm dünyada eşitlik, adalet, bağımsızlık ve milliyetçilik düşüncelerinin doğmasına ve yayılmasına ortam hazırladı. Bu durumdan en çok etkilenenler ise Osmanlı Devleti gibi çok uluslu devletler oldu. Bu devletlerin egemenliği altında yaşayan milletler, milliyetçilik ve bağımsızlık düşüncesi doğrultusunda bağımsızlıklarını kazanmak için mücadeleye giriştiler. Bu mücadele sonucunda çok uluslu devletler dağılma sürecine girdiler. Evet arkadaşlar, bakarsanız evrensel özellikler taşımaktadır. Evet, doğru söylüyor arkadaşlar. Ee, Osmanlı Devleti çok uluslu devletler diyor bakın. Etkilemiştir diyor.
Yine Osmanlı Devleti'nin her açıdan gelişmesini sağlamıştır. Arkadaşlar dikkat edelim. Osmanlı Devleti'nin her açıdan gelişmesini sağlamış mıdır? Yoksa duraklatmış, hatta gerilemesine mi sebep olmuştur? Dağılmasına da sebep olmuştur. Evet, doğru şıkkımız burada B. İsterseniz C ve D'yi de okuyayım. Yeni devletlerin kurulmasına ortam hazırlamıştır. Evet, çok uluslu devletler arkadaşlar parçalandığı için e, bakın dikkat edin, dağılma sürecine girdiler diyor. Yani yeni milletler, yeni devletler ortaya çıktı. Denizli'de e, imparatorluklar açısından olumsuz sonuçlar ortaya çıkarmıştır arkadaşlar. Buna da ulaşılabilir. Parçalanmışlar çünkü dağılmışlar. Evet, doğru şıkkımız arkadaşlar Bursa arkadaşlar. üçe bakalım arkadaşlar. Üçüncü soruda e, bu sözünden hareketle Mustafa Kemal Atatürk'ün vatanseverliği, inkılapçılığı, liderliği özelliklerine hangine ulaşılabilir denilmiş. Mustafa Kemal Sakarya Meydan Savaşı'nın askerlerine hattı müdafaa yoktur, sathı müdafaa vardır. O satıh bütün vatandır. Vatanın her karış toprağı e, vatandaşın kanıyla ıslanmadıkça terk edilemez emretmiştir. Bu emri Türk ordusuna büyük bir zafer kazandırmıştır. Arkadaşlar dikkat ederseniz burada e, birincisinde vatanseverliği kesinlikle var. Çünkü vatan savunması ile ilgili. Bir varsa arkadaşlar hemen hemen hepsinde var. Diğerine demiyoruz. İki, inkılapçılığı diyor arkadaşlar. İnkılapçılığı e, dikkat ederseniz burada herhangi bir inkılapla ilgili, bir yenilikle ilgili bir bilgi yok. Daha çok savunma ve vatan e, müdafası ile ilgili, vatan sevgisiyle ilgili var. İkiyi çıkartıyoruz arkadaşlar. İkiyi çıkartırsak e, Denizli şıkkı ile Bursa şıkkı elenmiş olur. Yalnız birin e, etkilendiği bir başka şık daha var arkadaşlar. Liderlik özelliği. Burada arkadaşlar dikkat ederseniz Atatürk'ün, yani Mustafa Kemal Atatürk'ün burada bu emri diyor. Bakın Türk ordusunda büyük bir zafer kazandırmıştır. Yani burada liderlik vasfından söz edilmektedir. Onun için arkadaşlar şıkkımız bir ve üç olacaktır. Ceyhan. Evet, dördüncü soruya bakalım arkadaşlar. E, yukarıdaki açıklaması verilen fikir akımı aşağıdakilerden hangisidir diyor. Evet. Ee, Osmanlı'da Tanzimat dönemiyle birlikte devleti kurtarmak ve modernleştirmek yolunda ortaya çıkan. Arkadaşlar ne dedi? Devleti kurtarmak ve modernleştirmek. Bu fikir akımlarından arkadaşlar biliyorsunuz modernleştirme daha çok batıcılıkla alakalı. Yine bakalım Osmanlı Devleti'nin kurtuluşunun tüm kurumlarıyla yaşayan biçimiyle Avrupa'yı yani Batı'yı örnek alan bir devlet olmakta sağlanacağını savunan fikir akımı arkadaşlar neydi? Batıcılık, yani Bursa şıkkı.
Evet, beşinci sorumuza bakalım. Verilen bilgiler hareketle Mustafa Kemal Atatürk'ün hangi kişilik özelliğine ulaşılamaz diyor arkadaşlar. Ee, Atatürk için iyi bir askerdi demek yeterli olmaz. O her alanda kendini geliştirmeye özen göstermiş ender bir kişidir. Ömer Naci ile edebiyat ve hitabet gücünü artırırken öğretmeni Tevfik Bey ile tarih derinliklerinin ilmenin önemini fark etmiş. Namık Kemal okurken vatanseverliği, Ziya Gökalp ile milliyetçilik duygularını geliştirmiş. Öğrendiği bilgiler ve geliştirdiği duygular ile ülkeye yenilikler getirmiş, halka faydalı işler yapmıştır. O önemli bir komutan, siyasetçi, yazar ve baş öğretmendir. Başka milletlere örnek olmuş eşsiz dünya lideridir. Arkadaşlar, dikkat edelim. Ee, burada çok yönlülük var mı arkadaşlar? Var. Bakın siyasetçi, yazar, baş öğretmen, hatta bir lider, milliyetçilik, vatansever değil mi? Hitabeti olan, edebiyata, tarihe ilgisi olan bir lider. İleri görüşlülük arkadaşlar, ileri görüşlülük. Burada arkadaşlar ee, okuduğumuz bu paragrafta herhangi bir şekilde e, ileri görüşlülükten bahsetmiyor arkadaşlar. E, bakalım C'ye inkılapçılık diyor. Bakın arkadaşlar burada ülkeye yenilikler getirmiş, halka faydalı işler yapmış diyor. Bu da var arkadaşlar. Evrensellik arkadaşlar başka milletlere örnek olmuştu. Evrensellik bir kavramdır. Burada ileri görüşlülükle ilgili bilgi yok. Aslında genel olarak baktığınızda Mustafa Kemal ileri görüşlü bir kişidir. Fakat biz ne diyoruz? Verilen bilgiden hareketle diyoruz. Arkadaşlar dikkat edelim. Verilen bilgide Atatürk'ün ileri görüşlüğüyle ilgili bir kavram yok. Evet. Altıncı soruya bakalım arkadaşlar. Verilen bilgiler dikkate alındığında aşağıda verilen soruların hangisinin cevabına ulaşılamaz? Arkadaşlar dikkat edin, yine verilen bilgi diyor bakın arkadaşlar. Maraş'ta Sütçü İmam'ın sokakta geçmekte olan bir Türk kadının başörtüsüne elini uzatan Fransız askerlerini öldürmesiyle başlayan direniş, Fransızların Maraş Kalesi'ndeki Türk bayrağını indirmeyle iyice kuvvetlenmiş ve sonuçta düşman şehri terk etmek zorunda kalmıştır. Fransızlar benzer saldırıları Antep, Urfa'da yapmışlar. Antep'te Kuvayi Milliye Komutanı Şahin Bey öncülüğünde örgütlenen halk Fransızlara karşı onca yokluk ve zorluklara rağmen uzun süre başarılı bir şekilde şehri savunmuşlardır. Urfa'da ise Müdafaa Hukuk Cemiyeti Başkanı Sahip Bey'in bölge halkını ve aşiretleri birleştirip mücadele başlatması sonucu Fransızlar Urfa'yı boşaltmak zorunda kalmışlardır. Evet bakalım. A şıkkında arkadaşlar ne diyor? Düşman işgalinden hangi şehir daha önce kurtarılmıştır? Ha, arkadaşlar bakın burada herhangi bir bilgi, herhangi bir tarihi bilgi, erken veya geç veya sonra önce gibi bir bilgi yok. Bir genel bilgi verilmiş arkadaşlar. Bunu burada bekletelim. E, sorunun cevap, cevabı büyük ihtimal A olması gerekecek. B'ye bakalım, işgal edilen yerler arasında hangi şehirler bulunmaktadır? Evet. Burada arkadaşlar sorduğumuzda Urfa, Antep, Maraş gibi şehirleri e, görebiliyorsunuz.
Ee, C şıkkında işgal edilen yerlerde kimlerle mücadele edilmiştir? Evet, yine Fransızlarla mücadele edildiğini bulabiliyoruz. Denizli şıkkına bakalım. Şehirlerin savunmasında kimler öncülük etmiştir? Evet, burada da arkadaşlar bakın şehri savunurken Kuvayi Milliye liderlerinden bahsediliyor. Yani baktığımızda arkadaşlar A şıkkında herhangi bir soru düşman işgalinde hangi şehir daha önce kurtarılmıştır cevabı burada yok. Evet, böylelikle cevap A şıkkı. Evet, yedinci sorumuza bakalım arkadaşlar. Verilen bilgilere, bilgilerden hareketle aşağıdaki hangisine ulaşılabilir? Bir Dünya Savaşı öncesi İngiltere büyük bir sömürge imparatorluğu kurmuştu. Almanya gelişen sanayi için ham madde ve pazar arayışı doğrultusunda zengin kömür yataklarının bulunduğu Alsas-Lorraine bölgesini Fransa'dan aldı. Fransa, Alsas-Lorraine bölgesini Almanya'dan geri alabilmek için İngiltere'yle yakınlaştı. Almanya'nın yayılmacı tavrına karşı İngiltere Rusya ile işbirliği yaptı. Balkanlar ve Doğu Avrupa'da da hakimiyet kurmaya çalışan Avusturya Macaristan İmparatorluğu ile Rusya'nın çıkarları çatışıyordu. Rusya, Panslavizm politikasıyla Balkanlardaki Slav kökenli ulusları Osmanlı Devleti'nden ayırıp kendi hakimiyetinde bir Slav devleti kurmak istiyordu. Böylece Balkanlar üzerinden Akdeniz'e inebilecekti. Savaş öncesi oluşan bu gergin ortam devletler arasında bloklaşmalara neden oldu. Evet, hangi bilgilere ulaşabiliyoruz arkadaşlar? Bakalım. Ee, Almanya, İtalya geniş bir sömürge ağı kurarak sömürgeci lider duruma gelmişlerdi. Bu bilgi arkadaşlar burada yok. Bakın yeni başlamışlar zaten sömürgeciliğe. Yeni güçlenmişler. B şıkkına bakalım. İtalya Osmanlı Devleti'nin Kuzey Afrika'daki son toprak parçası Trablusgarp'ı ele geçirmiştir. Arkadaşlar burada öyle bir bilgi sanırım yok değil mi? Evet, yok. C şıkkında sanayileşmeyi tamamlayan Osmanlı Devleti sömürge yarışına katılmış. Arkadaşlar Osmanlı Devleti hiçbir zaman sömürgeci bir devlet olmamıştır. Ee, buradaki bilgiler de zaten böyle bir bilgi de yok. Derseniz. Deniz şıkkına bakalım. Ekonomik rekabet ve silahlanma devletler arasında gruplaşmaya neden olmuştur. Arkadaşlar evet. Burada bakın sonunda ne diyor? Ee, savaş öncesi oluşan bu gergin ortam devletler arasında bloklaşmalara neden oldu. Evet, buna ulaşabiliyoruz arkadaşlar. Cevap şıkkımız Denizli. Evet, sekizinci soru. Aşağıdakilerin hangisi Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin bu ayaklanmaya karşı aldığı önlemler arasında değildir diyor. Ankara'da yeni bir meclis ve hükümetin kurulması işgal devletlerini İstanbul hükümetini rahatsız etti. İstanbul hükümeti Anadolu'daki hareketin önderlerini karalayarak ayaklanmalar çıkarılmak için dönemin Şeyhülislam'dan fetva aldı ve düşman uçakları yurdun her tarafını havadan atarak dağıttı. Ayrıca Mustafa Kemal ve arkadaşları hakkında İstanbul'da bir mahkemede idam kararı çıkartıldı. Yapılan bu kışkırtmalar bazı insanların kurtuluş mücadelesine karşı beslediği temiz duyguları kısmen de olsa etkiledi ve Anadolu'nun çeşitli yerlerinde T B M M'ye karşı ayaklanmalar çıktı diyor. Arkadaşlar aldığı önlemlerden değildir. Derken bakın dikkat edin, değildir.
A. Hıyanet-i Vataniye Kanunu ilan edilmesi. Arkadaşlar bu var. Ederseniz e, T B M M'ye karşı çıkan ayaklanmaları önlemek için böyle bir kanun çıkartıldı. İstiklal Mahkemelerinin kurulması. Evet. Neden? İstiklal Mahkemeleri Hıyanet Vatanı Kanunu'nda arkadaşlar tutuklanan e, kişilerin İstiklal Mahkemelerinin yargılanması için böyle bir mahkeme kuruldu. Ee, yine Rıfat Börekçi tarafından karşı fetva hazırlanması. Evet arkadaşlar, milli mücadelenin en önemli e, dini liderlerinden birisi de Rıfat Börekçi'nin Börekçi'dir ve onun yayınlamış olduğu fetvadır. Dikkat ederseniz Seyyid Hüsam'ın fetvasına karşı Rıfat Börekçi de bir fetva yayınlamıştır. Milli mücadeleyi olumlu yönde etkileyen bir fetva. Denizli şıkkına bakalım. Düzenli ordunun kurulması. Arkadaşlar T B M'nin buradaki bilgilerde arkadaşlar e, hemen hemen arkasında düzenli bilgi, şey, düzenli ordu kurulmamıştır arkadaşlar. Bununla ilgili bilgi burada yoktur. Evet. Denizli şıkkı doğru olan. dokuz. Buna göre Almanya'nın e, Osmanlı Devleti'nin hangi alanda gücünden faydalanmak istediği söylenemez. Evet, Almanya'nın Osmanlı Devleti'nin hangi gücünden faydalanmak istediği. Okuyalım. Osmanlı bir, pardon, Almanya Birinci Dünya Savaşı'nda Osmanlı Devleti'nin kendi yanında yer almasını istiyordu. Almanya'nın yanında savaşa katılması yeni cepheler açılacak, Almanya'nın üzerindeki savaş yükü azalacak. Almanya Osmanlı'nın o coğrafi konumundan faydalanmak, İngilizlerin sömürgeleri olan bağlantısını da kesmeyi amaçlıyor. Ayrıca Almanya Osmanlı halifesinin Müslümanların etkisinden yararlanarak İngiltere'nin sömürge üzerindeki hakimiyetini engellemeyi planlıyor arkadaşlar. Dikkat edelim, söylenemez diyor. Bakalım. Askeri alanda arkadaşlar dikkat ederseniz ne dedi? Yeni cepheler açılarak Almanya'nın üzerindeki savaş yükü azaltılacaktır. Bakın bu nedir? Askeri. Dini olarak bakalım arkadaşlar. Osmanlı halifesinin Müslümanlar üzerindeki etkisinden yararlanmak istiyor. Bu dini. Ee, ekonomik olarak arkadaşlar Osmanlı Devleti'nin e, güçlü bir devlet olduğu söylenemez o zaman da. Dağılmak e, esnasında, yani dağılma esnasında zayıflamış bir devlettir. Osmanlı ayrıca e, Bulgaristan ve Almanya'dan, Avusturya Macaristan yardım almış bir devlet. E, bu C şıkkını bekletelim. İhtimal bu. Denizli şıkkında arkadaşlar. Jeopolitik konumunda. Arkadaşlar ne diyor? Bakın. E, coğrafi konumundan faydalanarak. Coğrafi konumundan faydalanarak. Yani bu da jeopolitik konumdur arkadaşlar. Bundan faydalanarak. Bunlar söylenebilir ama C şıkkı söylenemez. Doğru şıkkımız C. Evet, onuncu soru. Ee, kararlarından hangileri ekonomik baskılardan kurtulma amacını taşımaktadır arkadaşlar? Birinci Dünya Savaşı başladığında Osmanlı Devleti'nin aldığı bir. Boğazların ulaşıma kapattı. iki. Kapitülasyonları kaldırdığını duyurdu. üç. Ülke genelinde seferberlik başlattı.
Hangisi ekonomik baskılardan kurtulmak amacıyla arkadaşlar? Yalnız bire bakalım. Boğazlara ulaşımı kapattı arkadaşlar. Boğazlara ulaşımı kapattı. Ekonomi de e, kısıtlanmış olur. Çünkü oradan ticaret gemileri de geçiyor. Bu değil. Peki kapitülasyonları kaldırdığında evet arkadaşlar, kapitülasyonlar bizi yabancı devletlere karşı oldukça e, savunmasız bırakan bir ekonomik kısıtlamaydı. Bu önemli. Bunu bekletelim. Ülke genelinde seferberlik. Arkadaşlar seferberlik ekonomik değildir. Askeri bir topyekun e, savaştır arkadaşlar. O yüzden bakalım. Sadece kapitülasyonun olduğu şıkkı bulacağız. Yani Bursa. B şıkkı. Yalnız iki. Evet, on birinci soru. Bu maddeye göre İtilaf Devletleri'nin aşağıdaki hangisi amaçladıkları söylenebilir? Bir Dünya Savaşı sonunda Osmanlı Devleti ile İtilaf Devletleri arasında otuz Ekim bin dokuz yüz on sekizde Mondros Ateşkes Antlaşması imzalanmıştır. yedinci maddesinde İtilaf Devletleri kendi güvenliklerini tehdit gördükleri herhangi bir stratejik noktayı işgal edebileceklerdir ifadesi. Çok önemli bu madde. Bu maddenin her şekilde soru geliyor her sınavda hemen hemen. Evet bakalım. A şıkkında Osmanlı Devleti savunmasız hale getirmek. Evet bu da var ama e, direkt bu cevap değil. Bu askeri e, ordunun kısıtlanmasıyla alakalı. Ve Osmanlı toprakları işgalini hukuk zemin, hukuki zemin hazırlamak. Evet arkadaşlar bu e, büyük ihtimal cevap şıkkımız Bursa. Ama biz C ve D'yi okuyalım. İşgallere karşı Türk milletinin birleşerek direnişe geçmesini engellemeyi, ileride kurulması hedeflenen Ermeni devletinin zemin hazırlamak. Arkadaşlar bunlar değil. yedinci maddenin en önemli özelliği Osmanlı topraklarının işgalinin hukuki zemin hazırlamak arkadaşlar. Yani on birinci sorunun cevabı B şıkkı. on iki. Aşağıda verilenlerden hangisi Kuvayi Milliye Birliklerinin milli mücadele olan katkılarından değildir diyor. İtilaf Devletleri Mondros Ateşkes Antlaşması yedinci maddesine dayanarak göstererek Osmanlı topraklarını işgale başladı. Bunun üzerine vatanı iç ve dış düşmanlara karşı savunmak için silahlı direniş örgütleri olan Kuvayi Milliye oluşturuldu. Büyük çoğunluğu sivil halk tarafından oluşturulan Kuvayi Milliye Birlikleri düzenli ordu kurulana kadar işgalci devletlere karşı mücadele etti diyor arkadaşlar. on ikinci soruda arkadaşlar Kuvayi Milliye'nin katkılarından değildir bakacağız. Halk arasında milli şuurun canlanmasına yardımcı olmuşlar mıdır? Evet olmuşlardır. Ee, işgalci kuvvetlere karşı mücadeledeki iç bölgelere ilerlemesi yavaşlatmışlar. Evet arkadaşlar durdurmasalar bile yavaşlatmışlardır. Doğrudur. C şıkkında düşmana karşı büyük başarılar elde ederek düşmanı tamamen yurttan attılar. Arkadaşlar bu değil. Çünkü bu nedir? Düzenli ordumuzun aldığı bir başarıdır. Dikkat ederseniz bu bekletilsin. Ee, D şıkkında T B M M'ye karşı çıkan isyanların bastırılması kuvvetli olmuştur arkadaşlar. Doğrudur. Ama düşmanı tamamen yurttan artan, atan Kuvayi Milliyeciler değil, Kuvayi Milliyeciler değil, düzenli orduyla atılmış arkadaşlar. Öyle ki cevap C şıkkı.
Evet, on üçüncü soru. Türkiye Büyük Millet Meclisi Londra Konferansı'na katılmasıyla aşağıdaki kazançlardan hangisini elde ettiği söylenemez. Bakın arkadaşlar, yine olumsuz bir cümleyle bitmiş. İtilaf Devletleri bir Dünya Savaşı, pardon, Birinci Dünya Savaşı'nın sonucunu gördüklerinde amaçlarına kolayca ulaşamayacaklarını anladılar. Londra'da bir konferans düzenledi arkadaşlar. İtilaf Devletleri küçük değişiklikler yaptıkları Sevr Antlaşması'nı kabul ettirmek için İstanbul Hükümeti ile Ankara Hükümeti'ni beraber çağırdılar. T B M adına konferansa katılan Bekir Sami Bey, Sevr Antlaşması'nın kabul etmedikleri ve Anadolu'nun boşaltılması gerektiğini söyleyerek Misak-ı Milli'yi savunan açıklamalarda bulundu diyor. Evet, on üçüncü soruda arkadaşlar dikkat ederseniz Kurtuluş Savaşı'nda askeri üstünlük T B M'ye geçmiştir. Dikkat edin arkadaşlar. Böyle bir şey şu anda söylenemiyor arkadaşlar. B'ye bakalım. İtilaf Devletleri T B M'nin varlığını resmen tanımış. Evet, burada konferansa davet edilmekle tanımışlardır. Söylenebilir. Misak-ı Milli İtilaf Devletleri'ne ve dünya kamuoyuna resmen duyurulmuştur. Evet, Barış Konferansı'nda bu duyurulmuştur İtilaf Devletleri tamamına. Türkler barış istemiyor şeklinde olumsuz propaganda önüne geçilmiştir. Evet, bu da öyledir arkadaşlar. Ancak Kurtuluş Savaşı'nda askeri üstünlük T B M'ye geçti diye bir bilgi söylenemez arkadaşlar. Yani doğru şıkkımız A şıkkı. on dört. Mustafa Kemal Atatürk yukarıda sözlerinde aşağıdaki gelişmenin hangisini bahsetmektedir diyor. Gerçekten milletimiz düşmanın hazırlıklarına karşılık vermek için hiçbir fedakarlıktan kaçınmamıştır. Ordumuza takviye için para, insan, silah, hayvan, araba velhasıl her ne lazımsa büyük bir hevesle bol bol verdi. Arkadaşlar burada dikkat edin. Buradan hemen soruyu anlamış olmanız lazım. Hangisinden bahsetmektedir? Tekalifi milliye emirleri arkadaşlar. Tekalifi milliye emirleri e, milletimizin düşmana karşı büyük bir fedakarlıkla elinde avucunda ne varsa verdiği bir e, topyekün mücadeledir arkadaşlar. Fedakarlıktır. Evet, hemen cevabımız B şıkkı. Tekalifi milliye emirleri. Evet, on beş. Yukarıda verilenlerden yola çıkarak Mudanya Ateşkes Antlaşması ile ilgili aşağıdakilerin hangisine, hangi yargısına ulaşılamaz arkadaşlar? Aşağıdaki yargıların hangisine ulaşılamaz? Evet, Büyük Taarruz, ee, pardon arkadaşlar. Büyük Taarruz'u Başkomutanlık Meydan Savaşı sonunda Anadolu temizlenmiş, geriye Marmara bölgesi kalmıştı. Marmara'da düşman kurtar, işgalinden kurtarmak için Türk ordusunun Bursa'ya doğru ilerlemesi üzerine İngilizler ateşkes teklifinde bulundular. Milli Mücadele askeri safhasını sona erdiren Mudanya, Mudanya Ateşkes Antlaşması on bir Ekim bin dokuz yüz yirmide imzalandı. Mudanya Ateşkes Antlaşması'nda Doğu Trakya, İstanbul ve Boğaz'ın yönetimi T B M'ye bırakıldı. Fakat T B M hükümeti barış antlaşması imzalanıncaya kadar Marmara ve Doğu Trakya'da asker bulunduramayacak maddesi antlaşmada yer aldı. Ulaşılamayacak olan madde sorulmuş arkadaşlar, bilgi sorulmuş. Bakalım. Marmara ve Doğu Trakya'da asker bulunduramamak egemenlik bağımsızlığına aykırı. Evet, doğru arkadaşlar. Burada kazanmışız ama asker bulunduramamak bağımsızlığımıza ve egemenliğimize aykırı. Buna ulaşılır.
Ee, İstanbul ve Boğazların T B M M'ye bırakılması Osmanlı Devleti hukuken sona ermiştir. Evet, bu da önemli, doğrudur. C şıkkına bakalım arkadaşlar. Milli mücadelenin Türk zaferiyle sonuçlandığını gösteren ilk diplomatik belgedir arkadaşlar. Doğrudur. Mudanya Ateşkes Antlaşması çok önemli bir belgedir. Son şıkkımız D şıkkında bu anlaşmayla bütün vatan toprakları savaş yapılmadan kurtarılmış. Arkadaşlar böyle bir şey var mı? Yok. Bütün topraklar savaşarak kurtarılmış arkadaşlar. Ederseniz yani doğru şıkkımız Denizli şıkkı. Evet, on altıncı soruya bakalım. Buna göre hangi e, ne ulaşabilir demiş yargılardan. Mondros Ateşkes Antlaşması sonrası Fransızlar güney bölgede işgal ettiler. Ermenilerin desteğiyle bu bölgelerdeki halk üzerinde giderek artan bir şekilde baskı ve zulme başladılar. Bölgede düzenli bir ordu bulunmadığı için yerel halk işgallere karşı elindeki imkanlarla direnişe geçti. Fransızlara ve işbirlikçi Ermenilere karşı yöre halkı Kuvayi Milliye öncülüğünde büyük bir bağımsızlık mücadelesine girişti diyor. Hangisine ulaşabiliriz arkadaşlar? Bakalım Mondros Ateşkes Antlaşması sonrası yaşanan gelişmeler halkın birlik ve beraberliğini artırmıştır. Arkadaşlar bu var mıdır? Evet vardır. Birlik ve beraberliğimiz artırmıştır. Bakın dikkat ederseniz sonrası diyor. Ee, Fransızların güney bölgede işgal etmeleri Kuvayi Milliye'nin oluşturmasında etkili olmuştur. Arkadaşlar bu da var. Dikkat ederseniz bölgede Kuvayi Milliye'nin oluşmasına sağlamış. üç. Güney cephesinde düzenli ordunun, arkadaşlar dikkat edin. Düzenli ordu diyor arkadaşlar. Düzenli ordu nerede kuruldu? Batı cephesinde. Yani güneyle alakası yok. O yüzden üç olmayacak. üçün olmadığı şıkkı bakalım. bir ve iki. Yani A şıkkı arkadaşlar. Evet, on yedinci ve son sorumuz arkadaşlar. Batı buna göre verilenlerden hangisi T B M'nin uluslararası alanda sağladığı başarıları örnek olarak gösterilebilir diyor. Batı cephesinde düzenli ordunun kazandığı ilk zafer olan birinci Yunan Savaşı'nın sonuçlarından bazıları şunlardır. Türk milletinin T B M'ye olan güveni arttı. T B M hükümetin Londra Kongresi'ne davet edildi. Rusya ile Moskova Antlaşması imzalandı. Arkadaşlar burada e, Türk milletinin T B M'ye olan güveni arttı. Doğru. E, ama e, bazıları diyor arkadaşlar T B M hükümeti Londra Kongresi'ne davet edildi. Uluslararası alanda diyor. Şurada bakın. Pardon. Geri alalım. Evet, özür dilerim. Arkadaşlar burada ulusal bir şeydir. Türk milletiyle alakalı. Yani biz uluslararası değildir bu. Bir olmayacak. Uluslararası alanda olacak. T B M hükümeti Londra Kongresi. Evet, bu var arkadaşlar. Uluslararası alan. İki var. Ee, Rusya ile Moskova Antlaşması. Evet, Rusya arkadaşlar uluslararası bir devlettir. Yani bizim dışımızda bir devlet olduğu için bu da var. iki ve üçün olduğu şıkkımız hangimiz arkadaşlar? C şıkkı. Yani doğru olan şıkkımız uluslararası gelişmeler, başarılar C şıkkında iki ve üçtür. Evet arkadaşlar, İnkılap tarihiyle ilgili hazırlanmış olan on yedi soruluk test deneme sınavına sorularına bakmış olduk. Eğer yorumlarla ilgili, sorularla ilgili Fikirleriniz varsa, merak ettikleriniz varsa videonun altına soru olarak yazabilirsiniz. Veya bahsetmemi istediğiniz bir konu varsa bununla ilgili çalışma yapabilirim. Şimdilik teşekkür ederim. Görüşmek üzere bir dahaki soru çalışmamızda. İyi günler.